Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar kahvaltıya yumurta dolması tarifi vereceğim. İsterseniz yemeklerimizin yanına da ara sıcak olarak da servis yapabiliriz. Büyük küçük herkesin seveceği bir tarif. İlk önce arkadaşlar 5 tane yumurtamı ocağa aldım ve kaynatıyorum. Yumurtalar kaynadı arkadaşlar, soğudular. Şimdi yumurtayı ortadan kesiyorum. Bizim yumurtalarımız kendi yumurtamız olduğu için çok zor soyuluyor arkadaşlar, taze olduğu için. O yüzden ben kaşıkla çıkartıyorum ama normalde yumurtayı soyabilirsiniz. Yine öyle ikiye bölebilirsiniz soyup da. Daha sonra sarısını ayrı bir kaba alıyorum. Ve çay kaşığı yardımı ile yumurtamın beyazını çıkartıyorum. Aynı işlemi bütün yumurtalarda uyguluyorum. Yine aynı şekilde sarısını derin bir kaba alıyorum. Beyazını da kaşık yardımı ile çıkartıyorum. Bu tarifle kesinlikle yumurta sevmeyen kalmayacak. Yumurtayı sevdiren tarif kesinlikle arkadaşlar. Çok da şık duruyor sofralarda. Yumurtalarımı ayırma işlemi bittikten sonra arkadaşlar yumurtalarımın sarısının üzerine bir miktar nane ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar vardır nanem. Bir miktar karabiber, bir miktar da toz kırmızı biber ilave ediyorum. Bir avuç kadar da ekmek içi ilave ediyorum içine. Bir miktar da su ilave ediyorum. Ve iyice yoğuruyorum. Eğer su az gelirse tekrar ilave edebilirsiniz. Yoğurduğum karışımı şimdi yumurtalarımın beyazlarının içine dolduruyorum. Ve güzelce elimle bastıraraktan şekil verdirtiyorum. Gördüğünüz gibi hepsinde aynı işlemi uyguluyorum. Bir taraftan yağımı ocağa aldım ve kızdırdım arkadaşlar. Bir tabağa da bir tane yumurtamı kırıyorum ve iyice çırpıyorum.
Yumurta dolmalarını ilk önce yumurtaya bandırıp sonra tavaya alıyorum arkadaşlar. Şimdi artık arkalı önlü kızartıyorum. Yumurta dolmalarım kızardı ve şimdi artık servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir lezzet, harika bir kokusu var. İçindeki baharatlarla mükemmel bir lezzet uyumu oluyor gerçekten. Keserekten içini de gösterebilirim size. Umarım sizler de yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.